Hoş geldiniz Meral Hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, az önce de söyledik, şimdi bahar geldi. Artık e, cildimizin daha güzel görünmesini istiyoruz, daha genç görünmek istiyoruz ama eminim ki benim gibi plastik cerrahi operasyonlarından korkanlar vardır aramızda.
Evet.
Yepyeni bir yöntemden bahsetmiştik geçtiğimiz hafta. Biraz daha bahsedebilir misiniz? Nasıl bir yöntemdir?
Tabii, tabii. E, lazerle cilt gençleştirme e, yapılıyor. E, fakat tabii e, estetik operasyonla geçmeyecek durumlar da söz konusu. Yani bir leke tedavisinin estetik operasyonla geçmesi zaten mümkün değil. E, cildimizde bugüne kadar oluşmuş güneşin etkisiyle doğumsal e, ya da çevre şartlarıyla oluşmuş e, lekelerin e, yüzümüzü çok da hoş göstermediğini biliyoruz ve bir, bir takım kapatıcılarla bunları kapatmaya uğraşıyoruz. E, yazın ama kapatamıyoruz biliyorsunuz. Deniz, havuz, e, terleme etkisiyle bu kapatıcılar da maalesef yeterli olmuyor. Onun için cildimizde gerçekten ciddi hasarlar varsa, e, ince çizgilerden e, rahatsızsak, cildimizin donukluğunun, matlığının artık giderilmesini istiyorsak, ameliyatsız yapabileceğimiz en e, önemli uygulama lazerle cilt gençleştirme. E, ve biz bunlarla e, hastalarımızın e, son derece memnun olduğunu, üstelik e, sadece gençleştirme olarak değil, e, hanımların ve beylerin e, sorunları vardır. Kuporozlu cilt deriz biz buna. Yani e, bu ciltlerde damarlar çok yüzeye yakındır ve kırmızı kırmızı lekeler vardır.
Evet.
Bu damarların da giderilmesi, özellikle erkeklerde de burun çevresinde çok görülür. E, burun kanatlarının etrafında.
Yani tamamıyla lazerle bunlardan kurtulabilmek mümkün mü?
<clears throat> Hepsi tümünden kurtulmak mümkün Meltem Hanım. Yani cildiniz son derece parlak, e, canlı, lekesiz e, ve e, artık o damarsı görüntülerinde yok olduğu bir hale geliyor. E, yani çok ciddi bir gençleşme söz konusu.
Evet, şimdi çok iddialı konuşuyorsunuz. Ee, daha önceki programımızda da bahsetmiştiniz. Seyircilerimiz şunu merak ediyorlar. Örneğin e, cildinde sarkmalar ve e, kırışmalar olan birisi size geldi ve cildini gençleştirmek istediğini söyledi. Kaç seansta ve kaç yaş gençleşebilmek mümkün olabilmekte?
E, altı seans yeterli olabiliyor böyle durumlarda. E, fakat eğer cildinde gerçekten çok ciddi e, gıdı bölgesinde, özellikle yanakların e, yan kısımlarında çok ciddi sarkma varsa, e, artık bunun bir estetik operasyonla birlikte lazer, lazerle yapılması doğru olur. Çünkü e, her ikisi de birbirine alternatif değil. E, fakat e, lazerle yapılacak olan işlemlerde cildimize asıl canlılığını veren elastin ve kolajen liflerimiz vardır.
Yani görüntü nasıl değişiyor bu arada?
Görüntü gerçekten fark edilir derecede. Herkesin sen kendine bir şeyler yaptırmışsın diyeceği şekliyle fark ediliyor. Bu da tabii ameliyatsız olduğu için kişi çünkü evde e, kalmıyor ya da hastanede kalmıyor. Hemen iş hayatına devam edebiliyor. Ağrısı acısı yok çünkü özel bir soğutma sistemi var lazerimizin.
Hiçbir şekilde ağrı ve acı hissetmiyor.
Hayır, ağrısı ve acısı yok.
Peki kaç dakika sürüyor bu işlem?
kırk beş dakika kadar sürebiliyor.
kırk beş dakika içerisinde.
Uzman, uzman doktorun yapması gerekiyor.
Plastik cerrahımız ve dermatoloji uzmanımız uyguluyor bu işlemi. E, aşağı yukarı altı seans uyguladığımız kişilerde ciddi hasarlar olan kişiler oluyor. Ve e, gerçekten sonuçtan son derece memnun kaldıkları gibi <clears throat> elastin kolajen liflerin üretimi de hızlanıyor. Yani cildimize asıl gençliği veren bu maddelerin e, üretimi e, son derece hızlı bir hale geldiği için cilt daha da gençleşiyor. Yani ileriki yıllar için de faydası var.
Şimdi merak ettik, e, geldik ve kırk beş dakikalık bir seans uygulattık. Cildimiz gerginleşiyor bir kere. Daha parlak görünüyor.
Cildimizde parlak, matlık tamamen gidiyor. Lekeler tamamen gidiyor. Ee, üstelik dediğim gibi bu kılcal damarlara kadar yok eden bir lazer olduğu için
Şu ana kadar böyle bir sistem var mıydı bu kılcal damarları tamamıyla yok eden?
böyle bir sistem e, yapılıyordu ama tamamen yok oluyordu ki gibi bir garanti yoktu. E, şimdi bu Amerika'da geliştirilmiş e, bir lazer ve lazerler e, birleşiminden oluşan bir lazer açıkçası. E, uygun uzmanı kullandığı vakit, e, gerekli atışları yaptığı vakit, gerekli dalga boylarında gerçekten tek seansta bile e, çok başarılı sonuçlar alınıyor.
Peki Meral Hanım, bunun geri dönüşümü var mı? Diyelim ki geldik ve uygulattık. Birkaç yaş gençleştik, cildimize parlak oldu. Sonrasında tekrar ciltte sarkma ve geri dönme olur mu?
Hayır, lazerden dolayı böyle bir şey olamaz. E, sonrasında normal yine zamana bağlı, dış etkenlerin hasarına bağlı oluşacak şeyleri tekrar yıllar içerisinde lazerle tekrar giderebilecekler.
Yaşlanma. Şimdi birkaç lazerin birleşimi dediniz. E, zannediyorum sonuç çok etkili. Peki kadınlar mı erkekler mi kullanıyorlar bunu?
Her ikisi de çok yoğun talep halinde, evet.
Her yaş olabilir mi?
Özellikle on sekizden sonra tabii. Biz şimdi yaşa bağlı konuşmuyoruz Meltem Hanım, cilde bağlı konuşuyoruz kişilerle de. Yani cilt var, leke içerisinde ama on sekiz yaş. Cilt var, pırıl pırıl ama otuz yaş.
Şimdi şunu soralım. Diyelim ki yüzünde lekeler var, sivilce izleri var, e, akneler var ve aynı zamanda da e, ciltte herhangi bir şekilde elastikiyetini kaybetmiş sarkmalar var. Aynı anda bu işlemlerle beraber düzelebiliyor mu cilt?
Çok güzel bir soru sordunuz çünkü akne izlerinin bugüne kadar lazerle ya da başka e, tedavilerle, e, alet tedavileriyle giderilmesinden e, son derece e, rahatsızdı insanlar. Çünkü gitmiyor, tekrar oluşuyor. E, bu lazer gerçekten akne izlerinde çok etkili. Hem izlerde hem de aknenin giderilmesinde etkili bir lazer. E, tabii ki dermatolog doktorumuz aynı zamanda içten bir tedavi de verebiliyor. E, onun için e, genç yaşlarda, özellikle ergenlik döneminde e, sivilceleri oluşan kişiler de faydalanıyor. Çünkü bu izler eğer giderilmezse hayatı boyunca kalıcı izler haline gelebiliyor.
Kırışıklıklar gidebiliyor mu?
Kırışıklıklar kesinlikle seansa bağlı. Tabii ince çizgilerde e, daha az seansla, kalın çizgilerse seansları biraz arttırmak gerekiyor.
Ama hemen az önce de söylediniz, şunu vurgulayalım. Bu işlemlerin mutlaka uzman bir doktor tarafından yapılması mı gerekiyor?
Kesinlikle, kesinlikle uzman bir doktor tarafından yapılması gerekiyor. Ee, başka türlü dönüş olmayan e, sonuçlar doğabilir.
Çünkü aynı anda hem de bir tedavi uygulamış oluyor.
Tabii.